Hay maşallah. Alp olmak istersiniz ha? Evvela pusatsız savaşmayı öğrenmeniz lazım.
Yiğitlik 20 kişiye tek dalmaktır.
Alp dediğinin yumruğu pusat, ayağı mızrak olur.
Alp zorda değil. İmkansız zamanda belli olur. Ne durursunuz? Görelim bakalım hak ediyor musunuz? Saldırın bre!
Cenk'te zafer getiren erin çokluğu değildir.
Cenk'te zafer getiren yürektir.
Olacak olacak. Daha çok çalışacağız ama olacak. Talimsizler kendini mezarda bulur.